Tekrar merhaba. Bugün beraber görsel sanatlar dersinde basit bir çalışma tekniği göstereceğim size. Ben nasıl şekiller yapıyorsam okulda bunun gibi şeyler yaptık. Aynısını yapmaya çalışacaksınız. Bir nevi bakarak çalışma yapacağız. Başlamak istiyorum bir an önce. Öncelikle A4 boyutunda bir kağıt. Ve bu kağıdın yaklaşık böyle elimizi koyuyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bildiğin kağıdın üzerine elimizi koyuyoruz. Bu kadar. Elimizi <laughs> koyuyoruz ve küçük bir nokta koyuyoruz. Şu şekilde küçücük. Sonra buradan bu noktanın doğrultusunda bir çizgi çekiyoruz. Ben çizgiyi rahat görün diye kalın bir kalemle yapmak istiyorum. Evet. Şu an sadece dümdüz bir çizgi çektim. Elimi koydum. Elimi koydum bittiğim yere şu şekilde gösterebilirim. Bir nokta koydum ve o noktanın doğrultusuna bir çizgi çektim. Şimdi devam ediyorum. Çizginin bir ucundan diğer ucuna gelebilmek için yarım daire diyebiliriz herhalde. Yarım bir daire çizdim. Şu şekilde daha yakından göstereyim. Sonrasında hemen yanak kısmı dediğimiz kısımlardan iki tane çizgi çekeceğim. Biri uzun, biri kısa. Çok önemli bir ayrıntı değil ama çok dikkatli bakmanızı, benimle beraber her aşamayı yapmanızı istiyorum. Devam ediyorum. Aynı benzer çizgileri diğer köşesine atıyorum. Çizgilerin aynı olması kesinlikle çok önemli değil. Ay. Şöyle. Devam ediyorum. Yanak kısımlarını önce yüzünü oluşturalım. Oluşturduğum yarım dairenin içine iki tane yarım daireler koyuyorum. Bak şunları yeni ekledim. Devam ediyorum. Bir de buna bir burun yapalım. Ve burunumdan kenarlarına şöyle bir çizgi çekelim.
Gözlerini yapalım. Kirpikleri ekleyelim. Kedimiz mışıl mışıl uyuyor. İçimden bir ses diyor ki bu kedi biraz yaramaz bir kedi sanki. Şöyle bir bakayım. Ama çok da sevimli bir kedi. Bıyıklarını da ekleyelim de. Gözünü, yüzünü ve bıyıklarını ekliyorsunuz. Ne görüyorsanız onu çizin arkadaşlar. Ne görüyorsanız o. Şimdi sıra geldi kulaklarına. Bence bu kedi ormanda yaşıyor ve <laughs> bence ağaçlara tırmanmayı da çok seviyor. Kulaklarını da çizelim. Biraz düşüneyim. Bence en yakın arkadaşı da bir kuş olabilir. Ve bence bunu kafasının üstünde taşıyor. Dur bakalım. Acaba nasıl taşıyacak? İzleyelim bakalım bir. Yapabilecek misiniz siz de? Ben size çok güveniyorum. Siz yaparsınız. Bakarak aynısını yapmaya çalışacaksınız. Bir kuş modeli. Bak bakalım. En yakın arkadaşı neredeymiş bizim pisine? Evet, devam ediyorum. Hemen vücuduna geri inelim. Vücudunda göbeğinin hemen yanlarına çizgiler atalım ki rengarenk bir kedi olabilsin. Bunun bir de bir şey söyleyeyim mi? Bir şeyi eksik ya. Neyi eksik, neyi eksik? Kuyruk yapmayalım mı kediye? Şöyle upuzun bir kuyruğu olsun. Önce göstereyim.
Evet. Şimdi bu kuyruğu da siz rengarenk boyamayı çok seviyorsunuz. Ben biliyorum. Sizden ricam, hani ben size hep diyordum, kutu kutu tek renk boyayın. Lütfen göstereceğim size. Kutuların içerisinde bir sürü renk olmasın. Her kutu tek renk olsun. Bak, kutu kutu ya bunlar. Her kutu, mesela bu kırmızıysa bu sarı olsun. Ama sarının yanına kırmızıyı boyamayın, olur mu? Ya da maviyi boyamayın. Her kutu tek tek bir renk olsun. Bir kutunun içinde bir sürü renk olmasın. Çok karışıyor sanki öyle. Karışmak istemiyorum çalışmalarınızı ama yönlendirmek de istiyorum. Bir de ya bu kuşla kedicik beraber şarkılar söylemesinler mi? Bence söylesinler. Ben en yakın arkadaşımla hep şarkılar söylüyorum. Siz? Sizi biliyorum ben. Siz de söylüyorsunuz. Duyuyordum. Ayşegül öğretmeninizin dersinden çıkarken ben sizin sesinizi hep duyuyordum. Evet. Notalarımızı da ekledik. Şu şekilde küçük notalar ekleyebilirsiniz. Şimdi kedimizin alt kısımlarına ben çiçekler eklemek istiyorum. Önce şu şekilde bir yuvarlak çizdim. Devam ediyorum. Bak. Şu şekilde küçük küçük yaprakları yan yana yan yana dizeceğim. Evet. Bir de buna yapraklar koymayalım mı? Bence koyalım. Bir de buraya bir yuvarlak çizip farklı bir çiçek ekleyelim. Ve neredeyse çalışmamız bitmek üzere. Evet. Ben şu şekilde iki tane çiçek ekledim. Baka baka aynısını yapabileceğinizi düşünüyorum. Birazcık uğraşmanız gerekiyor. Bu aralarına boşluklara küçük küçük çiçekler ekleyebilirsiniz. Ama ben şu şekilde çalışmalar attım araya. Size bitmiş halini göstereceğim. Siz de bunlardan yapabilirsiniz.
Şu şekilde. Şu an herkes görebiliyor diye düşünüyorum. Çizimimi tamamladım. Sıra geldi en zevkli yerine, boyamaya. Ben burayı biraz hızlandırdım. Tek tek nasıl boyadığımı göstermek istemiyorum. Çünkü siz nasıl boyamanız gerektiğini biliyorsunuz. Boşluksuz, yavaş yavaş, sabırla. Bizim dersimizin en büyük amacı neydi? Sabretmeyi öğretiyordu bize. Ben bu şekilde renklendirdim. Bunu odamda istediğim bir yere asabilirim. Siz de asabilirsiniz. Çalışmalarınızı bekliyorum. Çok güzel işler çıkaracağınıza eminim. Durup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Takıldığınız yerde durdurabilirsiniz videoyu. Bu şekilde.